Kil toprağıdır bu, sarı kil diyoruz buna. Saman, keçi kılı, bir de yıkanmış ince kum katıyoruz. Bunu karıştırdıktan sonra yalın ayakla bunu eziyoruz. Bunu hasırlıyoruz. İyice taş şey, sakız kıvamına gelene kadar bunu hasırlıyoruz. Bunun çamuru iki gün ekşimeye bırakıyoruz. Bir tandır on günde yapılıyor. Lolik diyoruz, böyle aynı oklava şeklinde inceltiyoruz. Yerde böyle leğen var, çamaşır leğeni. Bu leğeni böyle ters yere çeviriyoruz. Etrafına tandırın şeyini koyuyoruz ki altı düz çıksın diye, çemberli çıksın diye. Ondan sonra leğeni kaldırıyoruz. O yuvarlak şekilde üst üste aynı böyle ince hortum şeklinde. Günde on tane böyle üstüne koyuyoruz. Günlük bir karış yapıyoruz. Bu dinleniyor. Ertesi gün tekrar üstüne yapıyoruz. Bu tandırı on günde bitiriyoruz öyle. Tarağı var böyle, tandır mastarı diyoruz. Tarakla düzeltiyoruz. Taraktan sonra da süngerle düzeltiyoruz. O şekilde yapıyoruz. Bir tandır bittikten sonra iki ay sonra tandır kuruyor. iki ay bekliyor. iki ay sonra kuruyor.
İki ay bekliyor.
Evet. iki ay sonra kuruyor. Yüklenmesi de aynı şekilde biz yüklüyoruz. Yüklemesi de zor. Arabanın üzerinde yüklüyoruz. Ondan sonra urganla sarıyoruz. Bu sarılmazsa bu tandır e, oynama yapar, gitmez. Bunu sar, sarıyoruz tandırın e, düşmemesi için. Bu çok yani ince bir iş yani. Çok o, sabırlı bir, sabır isteyen bir iştir.
Yani ömrü de yirmi yıldır.
E, bu tandırlar çok dayanıklı tandırlar. Yani bir, e, su değmese bu yirmi yıl gidiyor.